Ona yol açacak belirli hastalıkları vardı da. Yani dün sabah işte 2 gün önce sabah herhalde şu
Bunun adı ne abla? Piko. Merhaba, merhaba. Ne haber?
Nasılsınız beyefendi?
İyi hacım ya, ne yapayım?
Az daha düşüyordun değil mi ya?
Ha?
Az daha düşüyordun ya.
Yok.
Hangi kanalda yayınladılar dün akşam?
Tele1'de.
Tele1'de.
Ha, senin mi soyadını başka mı yazmışlar?
Yok, ismini Veli Türkmen adını.
Adını mı? Veli Küçük'ten esinleniyorlar demek ki abi.
Canlıysa dedim telefon edeyim falan. Ayağa
Hacı abi ne haber?
Sağ ol, ne haber?
İyi ya.
Bugün şeyi, Harun'u Karadeniz'i paylaşmışsın.
Ne? He. Ya şey olarak paylaştım onu yani ekstra. O hani bilmiyor ya ne olduğunu ne ettiğini çoğu gençler. O vesileyle.
Onun yeğenleri burada biliyorsun değil mi?
Yok.
Sen bilmiyor musun?
Yok.
Bak Harun Karadeniz'in eniştesi bu.
Alıcıralı.
Necati.
Hangisi?
Necati bak oturan.
Ha.
Aha. Bak ondan bilgi alabilirsin. Onun kız kardeşinin kızıyla evli bu.
Ha.
Harun Karadeniz'in.
Yani anladım.
Kız kardeşinin.
Yeğeniyle evli.
Ha, yeğeniyle.
Tamam.
Harun Karadeniz'in mi?
Ha, Harun Karadeniz'in. Necati. Biz Harun.
Ne haber abi? Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Bugün Harun Karadeniz'i paylaştıydım da Coşkun Hocam diyor ki şey diyor eniştesi sayılıyor diyor.
Dedim Harun Karadeniz paylaşmış da bak eniştesi orada dedim.
He. Şey o ta ben 80 öncesi vardiya yayınları vardı bizim. Orada onların arkadaş grubu Yücel Yaman, Sefer Güvenç falan. Oradan biliyorum yani.
Bak o şöyle benim eşimin dayısı, benim annemin de amca çocukları.
Ha.
Bak onu bilmiyorum.
Şey.
Annem de amca çocukları.
Onu bilmiyorum.
Şey olarak ha.
Bilgi alabilirsin. Belki olaylı yıllar ve gençlik falan vardır hala.
Ben hep okudum onu. Harun Karadeniz'i bayağı okuduydum.
Ha.
Alıcıralı şey öldü bizim. Çavuş diyoruz. Fındık şeyi de.
He he, ben onu tanıyordum.
He. O vesileyle aklıma da geldi. Dedim ki şey yapayım.
Ha. Açıldı.
Ordu STK'ları 5 Haziran Çevre Günü için basın toplantısı yaptılar açık havada. Köprübaşı Ceren Özdemir Meydanı'nda. Canlı yayın.
Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün 5 Haziran Dünya Çevre Günü'nü anmak için buradayız. Kar hırsıyla katliamlar yapılıyor. Bugün kutlamamız, bayram yapmamız gerekirken bizler yakınlarını kaybetmiş insanlar gibi üzülüyor, travmalar geçiriyoruz. Ekoloji katliamları olduğundan oldukça üzülüyoruz. Travma geçiriyoruz. Nasıl yakınlarımızı ölüm yıl dönümlerinde anıyor isek, bugün de ekoloji katliamları için anıyoruz. Dünya küresel ısınmayla katlediliyor. Yok oluşla karşı karşıyayız. Buzulların erimesi, ormanların yok olması.